Asansör denetiminde ürkütücü sonuçlar. Samsun'da kontrol edilen üç yüz elli asansörün iki yüz kırkı sorunlu çıktı. Uzmanlar vatandaşları bakımı yapılmayan asansörlerin kullanılmaması konusunda uyarıyor.
Özellikle yüksek katlı binalarda ve alışveriş merkezlerinde sıkça kullandığımız asansörler hayatımızın vazgeçilmezleri arasında. Peki bu kadar sık kullandığımız asansörler ne kadar güvenilir?
Makine Mühendisleri Odası güvenliğin üst düzeyde olması için denetimlerini sürdürüyor. Samsun'da İlk Adım, Atakum, Canik, on dokuz Mayıs ve Tekkeköy ilçelerinde asansör denetimleri yapıldı. Sonuçlar hiç de iç açıcı değil.
Kabin üstü korkuluk ve uyarı işaretlemesi.
Uyarı işaretlemesi yok.
Yapılan e, muayenelerde Ocak ayından bu yana üç yüz elli tane asansörün kontrolü yapıldı. Bunların iki yüz kırk tanesi kullanılmamalı, yani kırmızı etiketli olarak çıktı. Bu şunu gösteriyor: asansörlerimizin gerek bakımına gerekse bağımsız denetçiler tarafından kontrolüne gereken ilgiyi göstermiyoruz.
Kabin altı kasnak uygulaması.
Uygulaması yok.
Hiçbirimiz unutmamalıyız ki asansörlerimizde özellikle çocuklarımız ve yaşlılarımız asansör kazalarına maruz kalmakta ve beraberinde ölüm, yaralanmalı kazalar yaşanmaktadır. Bunun önüne geçebilmek için asansörlerimizin yıllık bakımlarını ve periyodik kontrollerini düzenli olarak yaptırmalıyız.